Merhaba sevgili rüya yorumcuları. Bugün rüyada balkabağı görmek tabirini derinlemesine inceleyeceğiz. Balkabağı, genellikle bereket, bolluk ve yeni başlangıçların simgesi olarak kabul edilir. Rüyada balkabağı görmek, hayatınızda olumlu değişikliklerin habercisi olabilir. Eğer rüyanızda büyük bir balkabağı gördüyseniz, bu, maddi anlamda bir kazanç elde edeceğinizi gösterir. Küçük balkabakları ise, küçük ama değerli fırsatların kapıda olduğunu işaret eder. Rüyada balkabağı pişirmek, aile içinde huzur ve mutluluğun artacağına, paylaşmanın önemine vurgu yapar. Balkabağının rengi de önemli. Sarı ve turuncu tonları neşeyi ve enerjiyi simgelerken, yeşil tonlar yeni başlangıçları temsil eder. Rüyada balkabağı tarlasında yürümek, gelecekteki projelerinizin başarılı olacağına dair bir işarettir. Unutmayın, rüyalar kişiseldir ve her birey için farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyanızdaki hisler ve olaylar yorumunuzu şekillendirebilir. Rüyada balkabağı görmek, genel olarak olumlu bir işaret olarak değerlendirilir. Rüyalarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.